Merhaba güzel arkadaşlar. Bayrama yakın bir dönemde sizinle Dede Baba Pastası dediğimiz bir pastayı yapmak, paylaşmak istedim. Şimdi pasta diyorum, bu bizim geleneğimizde pasta olarak biliniyor. Dede Baba Pastası dediğimiz geleneksel bir bayramlarda özellikle yaptığımız pasta. Şimdi buna üç tane yumurtayı koydum. Bir iki yüz elli gram kadar şeker koyuyorum. Bunda miksere falan zaten gerek yok. Bunu elle de bu şekilde çırpabiliyoruz. Bu bizim geçmişte geleneğimizde olan bir pasta. Annelerimizin yapmış olduğu bir pasta. Zaten gören arkadaşlarımız hemen hatırlayacaklardır bunu. üç yumurta, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum ben. Bunun en büyük özelliği bunun da karbonatın olması. Ve şöyle bir çay kaşığıyla üç tane olacak şekilde karbonat ilave ediyorum. Alabildiğince un yap, koyacağım. Takriben beş beş buçuk bardak un gidecek buna. Şimdi bu pastanın bir özelliği, size özellikle onu anlatmak istiyorum. Ve buna margarin de koyacağım. Margarini en sona bıraktım. Şöyle yüz yüz elli gram kadar da margarin veya tereyağı da ku-, kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde kek olarak da kullanabilirsiniz. Bunun bu hali anne keki dediğimiz kek. Bunu hamur kıvamına getirdiğimizde de bizim dede baba pastamız oluyor.
Şeker kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bir su bardağı koydum. Benim su bardağım takriben iki yüz yirmi beş veya iki yüz elli gram kadar geliyor. Bunu bu şekilde tepsi keki olarak kullanabilirsiniz. Tepsinin altını yağlayıp kek olarak kullanabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Ama ununu fazlalaştırdığımız zaman dede baba pastası dediğimiz bizim özellikle annelerimizin, büyüklerimizin, anneannelerimizin yapmış olduğu geleneksel bir pastamız oluyor. Bunu her yörede farklı isimler söyleniyor ama benim yöremde de dede baba pastası olarak biliniyor. Şimdi bunu daha sonra elimle yoğuracağım. Yumuşak bir kıvama gelinceye kadar bir hamur elde edeceğim. Takriben beş beş buçuk bardak bir un almış olur. Bunu kaşıkla da koyanlar var. Bunu Kars'ta da çok tanınan bir pastadır. Oradakiler kaşıkla koyuyor. Benim bölgemde yuvarlak yapılıp konuluyor. Yumuşak bir hamur olacak. Bu karbonat koyduk. Dikkat ederseniz kabartma tozu vesaire yok. Bunun içine sarılığı veren karbonattır. Margarin de konulduğu için ele fazla yapışmayan bir hamur oluyor yani sonuçta. Şimdi hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi bunları alıp istediğimiz büyüklükte Bu şekilde yapıp tepsilerimize yerleştireceğiz. Ben bu kekin e, Dede Baba pastasının tarifini çocukluğumdan kalma içime işlemiş bir pasta. Çok araştırdım. Dostlarımı, büyüklerimizi, yaşadığım yerdeki anneleri çok aradım. Hani bunu hatırlar mısınız, nasıl yapardınız diye. Tabii ki haklı olarak unutanlar oluyordu. Sonrasında aklıma geldi. Evet, yıllar öncesinde kabartma tozu denen bir şey yoktu sonuç itibariyle ki ben buna gene de dayanamadım. Alışkanlık, biraz sıvı yağ koydum. Sıvı yağ kültürümüz yoktu. Her şeyi margarin veya tereyağıyla yapardık. Veya kabartma tozu denen bir şey yoktu. Karbonatla yapardık. Bu bilgileri birleştirerek ben bunu siz de göreceksiniz. Siz de yaptığınız zaman hatırlayacaksınız. Ve çözdüm. Bunun üzerine yaptıktan sonra, bitirdikten sonra tabii yumurtayla veya fındık veya ceviz ne arzu ederseniz onlarla süsleyeceğiz ve kabaran güzel bir dede baba pastamız olacak. Geleneğimizin devamını sürdürmeye devam ediyorum inşallah. Şimdi pastalarımızı bu şekilde yaptım. Üstüne yumurtalarımızı süreceğiz. Bunları annemler bu şekilde parmakla işaret koyarlardı ve şöyle fındık, ceviz veya şeker dökerlerdi hafiften üstüne. Ve bunun benim benliğimde güzel bir yeri var bu pastamızın. Arzu ederseniz şöyle üstüne hafiften şeker de konulabilir. Ben birkaç tanesini koyacağım. Şimdi sıcak fırına atıp pişmesini bekleyeceğiz.